Merhaba, dinleyiciler, konumuz, Argo C D, Container Port, sekiz bin seksen, kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Bu yapılandırma dosyasını bir Git deposuna kaydedin. Ardından, Argo C D'yi kullanarak bu deposu bir Kubernetes ortamınıza bağlayın. Bunu yapmak için, Argo C D web arayüzünde Applications sayfasına gidin ve Create Application düğmesine tıklayın. Açılan pencerede, Git deposunun U R L'sini girin ve Create düğmesine tıklayın. Argo C D Git deposundaki yapılandırma dosyalarını otomatik olarak tespit edecek ve Kubernetes ortamınıza dağıtacaktır. Bu işlemin tamamlanması birkaç dakika sürecektir. Argo C D teknik detaylar. Argo C D bir dizi farklı teknik detay kullanarak Kubernetes uygulamalarınızın dağıtımını gerçekleştirir. Bu teknik detaylardan bazıları şunlardır. Kubernetes A P I, Argo C D, Kubernetes A P I'sini kullanarak Kubernetes ortamlarınıza erişir. Git, Argo C D, Git protokolünü kullanarak Git depolarına erişir. Webhooks, Argo C D, Webhooks kullanarak Git depolarında yapılan değişiklikleri tespit eder. Cronjobs, Argo C D, Cronjobs kullanarak belirli aralıklarla Git depolarını kontrol eder. Sonuç Argo C D, Kubernetes uygulamalarınızın dağıtımını kolaylaştırmanın ve hızlandırmanın güçlü bir aracıdır. Argo C D'yi kullanarak uygulamalarınızın yapılandırmalarını tek bir yerde tutabilir. Bu dosyalardaki değişiklikleri otomatik olarak dağıtabilir ve farklı Kubernetes yapılandırmalarını destekleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye.